Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün annemin evinden merhaba diyorum sizlere. Bugün annemin ev turunu çekeceğim. Umarım beğenirsiniz. Burası salonu arkadaşlar annemin. Şöyle. Burası da mutfağı. Mutfaktan çıktıktan sonraki koridor arkadaşlar burası. Burası da girişi. Şöyle. Burası böylece uzun bir koridor arkadaşlar. Burası da kardeşimin odası. Burası da yatak odası arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burası da annemin oturma odası. Burayı da çekeyim dedim. Böyle. Şimdi mantı hazırladık arkadaşlar. Şöyle. Mantı yiyeceğiz.
Eski burnumun geri gelmesi çok iyi oldu.
Sobamız da yanıyor. Mis gibi. Böyle arkadaşlar. Burada oturuyorlar zaten.
Aha.
Arkadaşlar annem turşu da getirdi. Onu da koyalım masamıza. Şöyle. Bize afiyet olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.